Değerli hazırun, kıymetli basın mensupları. Bugün söylenecek çok söz var. Ama hepimizin moralini bozmaya çalışan birinin aramızda olması bizleri çok üzmüştür. Bundan dolayı az önce konuşmalarını yapan Gaziler ve Şehitler Vakfı Genel Başkanı Lokman Başkanımızın duygularımıza tercüman olan konuşması, aynı zamanda İskender abimiz, büyüğümüz, değerli aşiret reisimiz yaptığı konuşmayla söylenmesi gereken her şeyi söylemiştir. Bunun üzerine çok fazla söz söylemeye gerek yok. Kürt ne kadar Kürtse ben de o kadar Kürdüm. Türk ne kadar Türkse ben de o kadar Türk'üm. Terörsüz Türkiye platformunu kuran kıymetli başkanımız, teşekkür ediyorum kendisine. Aynı zamanda bu süreci başlatan devlet adamı, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'ye, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a çok teşekkür ediyorum. Hayırlı ömürler diliyorum. Terör bitsin, kardeşlik daim olsun. Hepinize saygılar sunuyor, hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun, var olun.